Merhaba değerli arkadaşlar, ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Bahçelievler ilçesinin Şirinevler mahallesinde yapıyoruz. Seçmenlerimize AK Parti yirmi iki yıldır tek başına ülkeyi yönetiyor. Bu yirmi iki yıllık süreçte AK Parti'nin yönetim şeklinde memnun musunuz, değil misiniz diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen videomuzu izlemeye başlamadan önce kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açarsanız memnun oluruz. İyi seyirler. AK Parti yirmi iki yıldır ülkeyi tek başına yönetiyor. Memnun muyuz değil miyiz efendim?
Önce memnun düşünce değilim.
Kaç yıldır memnun değilsiniz efendim?
yirmi yıl.
yirmi yıldır. Sadece iki yıl mı memnundun?
Ya iki yılda sonra bozdu işi.
Bozuldu.
He.
En büyük kötülüğü ne oldu efendim ülkeye sizce?
Pa, pahalık.
Merhaba. Pahalılık, evet. Sağ olun. İkametimiz neresi abi? Hangi ilçede, mahallede?
Bu Bahçelievler.
AK Parti'nin yirmi üç yıllık ülke yönetiminde memnun musunuz değil misiniz?
A K P'nin.
Evet.
Ya ilk zamanlar geldiği zaman ben de A K P'liydim ben. Oyumu A K P'ye veriyordum.
Bir dakika. Evet.
Ondan sonraki dönemlerde e, memnun değilim.
Ne zaman bozuldu?
Yani ikinci defa seçildiği zaman Cumhurbaşkanı.
Bozuldu. AK Parti'nin yirmi iki yıllık ülke yönetiminde memnun musunuz değil misiniz?
Memnun değiliz.
Ne zamandan beri bozuldu efendim?
Ee, yirmi bir yıldan beri memnun değiliz.
İlk günden beri.
İlk günden beri razı değildik.
Peki AK Parti yirmi üç yıldır ülkeyi yönetiyor. Daha doğrusu yirmi üç yaşında yirmi iki yıldır. Memnun musunuz değil misiniz efendim?
Değilim. yirmi üç yılda söyledim. Hiçbir zaman olmadı.
Hiçbir zaman olmadı.
Olmadı.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Bu pazar günü seçim olsa oyun hangi partiye?
Ben ölsem de AK Parti'ye veririm.
Memnun musun e, maaşlardan?
Allah bir del bin kere razı olsun. Allah'ım, emekliyim.
Emekli misin?
Allah'ım o adamı
Yetiyor mu maaş?
yetiyor da artıyor bile.
Kaç alıyorsun? Sakınca yok.
on dört doksan.
Yetiyor. E, ev kendinin.
Yetiyor. Hep kendimin Allah'ım yar, yardım etti Allah.
Başka gelir var mı?
Başka gelirim yok.
Emekli var. Bir tane emekli mi giriyor?
Bir tane emeklim var.
Yetiyor. Peki memlekete gidip gelebiliyor musun?
Yetiyor.
Yurt dışına gidiyor musun? Nasıl oluyor?
Yok, hiçbir yere gidemiyorum. Yalnız Konya'ya gidip geliyorum bir ara.
O kadar.
O kadar.
Tamam. AK Parti'nin yirmi iki yıllık ülke yönetiminde memnun musun değil misin?
Ben memnunum. Allah ondan da memnun olsun inşallah.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Ya ben on altı yaşındayım. Şu anda ben şu anlık memnun değilim ya, şu anlık.
Sen doğmadan vardı, memnun değilsin.
Evet.
Tamam.
İmamoğlu candır, gerisi yalandır.
Teşekkür ederim. AK Parti'nin yirmi iki yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz?
Memnun olduğum dönem var. Şu anda açıkçası memnun değilim. Yönetimden memnun değilim.
Şu an memnun değilsin ama oy veriyorsun yine.
Aynen. Aynen.
İyiyim hamdolsun çok.
Kaç para ödedin ona?
otuz saat.
Vay be. Memleket nere?
Mermer Tokat.
İyi. AK Parti'den memnun musun değil misin?
Ondan pek memnun değilim şimdi.
Onda da değilsin.
İlk e, dokuz sene gayet iyiydi. Ondan sonra artık jeolojik sebepler, küresel sebepler, Türkiye Türkiye'deki Türkiye'deki e, olumsuz senaryolar sebep oldu galiba.
Yapamıyorum artık. Peki buna rağmen yine oy vereceğim dediniz. Bir çelişki yok mu? Hem memnun değilsiniz. Olumsuzluklar dokuz yüz yapamıyor.
Yani yapı, yapılacak bir şey yok.
Hem de oy vereceğim dediniz. Niye?
Yani şu anda yok tabii canım.
Güven veren muhalefet mi yok? Ondan dolayı. AK Parti'nin yirmi iki yıllık ülke yönetiminden ne zamandan beri?
Memnun değilim. Berbat.
Baştan beri mi?
Yok, bir iki dönem iyi gösterdi kendini, ondan sonra bozdu.
Yok.
Adam kayırma her şey var yani.
Peki C Doğru. AK Parti'nin yirmi iki yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz? Abi gel.
Maymunuz.
Memnunsun. Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş geldin.
Videolarımız denk geliyor mu sana YouTube'da?
Geliyor bazen.
AK Parti'nin yirmi iki yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz?
Hayır.
Hayır. AK Parti'nin yirmi üç yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz efendim?
Son iki senede boşluk var. Ben de AK Parti'nin boşluk var biraz.
En büyük sizin canınızı sıkan şey ne?
Yani benim canımı sıkan şu var, tamam mı? Bir genç bir genç gençliğini bir kere yaşıyor. Bir baba bir babalığını bir kere yaşıyor. Emekli emekliliğini bir kere yaşıyor. Yaşlı yaşlılığını bir kere.
Bari doğru yaşasın.
Hayatta bir kere bir kere hani hayatta iki kere şansımız olmuyor maalesef, değil mi?
Çocuk çık araba geçiyor.
Mesela bir genç kız bir genç kızlığını yaşıyor.
Çocuk.
Bir anne anneliğini bir kere yaşıyor. Hani herkes ya, yani ben bundan yanayım, anladın mı?
Onu doğru yaşamalı. Peki AK Parti'nin yirmi iki yıllık ülke yönetiminden memnun musun değil misin?
Ona bakarsan. AK Parti'den artık bıktık.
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 Değilsin. Alayına gider. AK Parti yirmi iki yıldır ülkeyi tek başına yönetiyor. Memnun musunuz değil misiniz?
Değilim.
Ne en büyük canını sıkan icraatı ne oldu AK Parti'nin?
Halkın durumu.
Ekonomik gösterge.
Maalesef. Yani bir şey söylemeye gerek yok. Gördünüz.
Peki AK Parti'ye kızmışsanız başka birisine destek vermeniz gerekmez mi? Çelişki yok mu?
Düşmanımın düşmanı dostumdur ama düşmanımın düşmanı yoksa çelişki yok demektir.
Öyle mi? Bir şey anlamadım ama sen biraz benden üstün konuştun.
Kesinlikle. Estağfurullah.
Ben kafam almadı onu. Ne demek oldu?
Yani düşmanımı yenecek bir düşman yoksa e,
İmamoğlu yendi. Üç sefer yendi Erdoğan'ı.
İmamoğlu'nun aktiviteleri bence yetersiz. Yani tamam iyi bir e, karaktere sahip, fena değil ama AK Parti karşısında güçsüz.
Ama yendi. Üç sefer, hatta bir de e, Türkiye Belediye Birliği'nde dört sefer.
Keşke devam etse.
İşte yendi.
Ama hiç zannetmiyorum bu sefer olacağını.
Tamam.
Çünkü
O yok. AK Parti yirmi iki yıldır ülkeyi tek başına yönetiyor. Memnun musunuz değil misiniz?
Değilim.
En büyük sıkıntısı ne oldu AK Parti'nin? Çıkın abla kamera önüne.
Özellikle eşim de o da.
Ha, yok kamera önünde durmasın diye.
He. Ee, özellikle emekleri mahvetti. Esnafı mahvetti.
Emekli, asgari ücret değil mi?
Asgari ücret diye ben emekliyim. Devlet memurluğundan.
Asker, şey, emekli olanlar var ya.
He.
Soğan ekmekle de doymuyor artık. Soğanın kilosu otuz lira.
Bak, bak ablam çok güzel söyledi.
Düştü düştü, yedi buçuğa düştü.
Ne?
Dün aldım yedi buçuğa olmuş.
Gerçekten mi?
He.
Hadi gözünüz aydın.
<laughs> Yani iyi değil abi. Gidişat çok iyi değil. Hiç memnun değiliz.
Peki ne zamandan beri AK Parti yapamıyor sizce efendim?
Geldiği günden beri yapamıyor.
Yapamıyor. İlk seçimde kaybederim AK Parti.
İnşallah.
Valla ben AK Parti'ye verdim yirmi beş senedir. Hep ona verdik.
yirmi üç senedir.
yirmi üç senedir artık vermek istemiyorum, öyle söyleyeyim.
Tamam. Bizim sorumuz hangisine veririz? Hangisine yazalım? C H P, D, Refah, D E M.
C H P şu an en görünürde o var.
C H P yazdık.
Konuşma olarak onu Hep ona verdim.
Bugüne kadar hep AK Parti'ye mi verdin? Seni vazgeçiren en önemli sebep ne oldu?
Emekli yapmıyor beni.
Öyle mi? Sen kaç yılına girdin?
E, Ya, sigortam doldu, primim doldu ama emekli olamıyorum.
Giriş ne zaman? iki binden sonra.
iki binden sonra.
Benim de beni de etmiyor.
On, on, on üç yıl bekleyeceğim.
aynı aynı dertler Ya on üç yıl.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Aslında kademeli gelmek zorunda. Bir gün arayla giren on yedi yıl bekliyor. Ya.
Aynen, Aynen öyle.
Böyle bir şey yok ya.
Aynen.
Haksızlık. Ya onları da etmemeliydi ya da hep bunları da kademeli yapmalı.
Evet.
AK Parti'nin yirmi üç yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz efendim?
Şu ana kadar bir sıkıntı yoktu ama şu andan sonra bazı şeyler sıkıntı.
Yok, memnun değil miyiz?
Hiç değilim.
En büyük sıkıntı ne efendim?
En büyük sıkıntı bir kere ortamı şey yapmıyor biliyor musun? Gergiyorlar.
Geriyorlar.
Evet.
Gerginlik siyaseti. Evet. AK Parti'nin yirmi iki yıllık icraatlarından memnun musunuz değil misiniz?
Memnunuz tabii. AK Parti gelmeden önce örneğin insanlar at arabası faytonla geçiniyordu.
Abi AK Parti gelmeden önce dolar bir liraydı, şimdi otuz beş lira. AK Parti gelmeden önce kiralar üç yüz liraydı, şimdi otuz bin lira. Yani şu an beş senedir artık AK Parti'yi savunma bana lütfen.
Ben savunma için ama gerçek ya ben savunma değil ama gördüğün zaman yani bir gerçek var.
Abi burada Şirinevler dandik kıytırıyor otuz bin lira daire ya.
Abi
Az, üç tane asgari ücret bir daire kira ödüyorsun. Sen anlamadım. Sen nerede yaşıyorsun?
<laughs> Burada hep Beylikdüzü'nde ben burada esnaf.
Sen altın mı bu madenin mi var? Neyin var?
Hiçbir şeyim yok. Yüce Allah'ımız var. Biz de onun kuluyuz yani.
Allah bizim de var. Allah
bir imanımız var. Başka bir şey yok.
Yani diyorsun ki AK Parti çok iyi. on iki bin beş yüz lira ne yapacak emekli?
Emekli için sıkıntı da var. Emekliye bak.
Asgari ücret adam dedi ki ben eşim küçük çocuk küçük çocuğum var. Evim kira dedi. Tek başınayım dedi. Acım dedi. Et görmemişim beş yıldır dedi. Yani seni bir tavuk suyu ben su içtim zannettim ya.
Ya vallahi abi ben ama şimdi bak siyasetten ben anlamam. Ben de bir Bingöllüyüm örneğin.
Evet.
Siyasetten anlamıyorum ama AK Parti'nin hakkını yememek lazım.
siyasette Değil, yaşamdan anlıyorsan bir lokantaya üç yüz liradan çıkamıyorsun. En basitim çorba yüz lira olmuş.
Serbest piyasa.
Cumhurpa- Aynı Cumhurbaşkanı'na vereceğim.
AK Parti'ye mi?
AK Parti.
E diyorlar ki emekli maaşı on iki buçuk, asgari on yedi buçuk, kiralar üç misli. Yapamıyor artık.
E, yani fırsatçılar olduğu zaman tabii kiralar böyle artar yani. Her yerde bir fırsatçı var.
Fırsatçı iki bin on dokuzda niye yoktu diyorlar.
E, her zaman var.
Hükümet bozdu diyorlar.
Hayır olmaz.
Değil mi?
Evet. Fırsatçılar.
Çalışıyor musunuz, emekli misiniz?
Ve ben çalışmıyorum.
Para yetiyor demek ki memnunsanız.
E, yani tabii.
Peki.
Çalışan insan her zaman bir para vardır yani.
AK Parti yirmi iki yıldır ülkeyi tek başına yönetiyor.
Evet.
Yönetebiliyor mu? Memnun musunuz değil misiniz?
Memnunum, bazı şeylerinden memnun değilim tabii.
Neden?
Neden? Bu kanunları böyle e, biraz e, şey saçma sapan bir kanun oldu. Neden bu suçlulara ceza vermiyorlar yani? Suçlulara ceza vermiyorlar. Adamın e, yani mesela birisini dolandırmış, suçu ispatlanmış.
Hangi suçlu mesela?
Ama suç ispatlandığı halde adamları mesela yok diyor, evinden televizyon alamazsın, çekyat alamazsın, makine alamazsın. Ya al kardeşim, niye almıyorsun ki? Alacaksın.
Ama o yaşamak için lazım diyor. Doğru bir şey.
Ama televizyon neresi yaşamak için lazım? Eskiden her şeyi insanlar elde yapıyordu. Dolandırmasın o zaman insanları. Öyle değil mi?
Eyvallah. AK Parti yirmi iki yıldır ülkeyi tek başına yönetiyor efendim. Memnun muyuz değil miyiz?
Hiç memnun değiliz.
En büyük sorun ne? Sincan'da sıkan AK Parti'nin?
Şu anda ekonomi.
Ekonomi.
Onun öncesinde de göçmen sorunları vardı. Ee,
Peki AK Partiler diyor ki İHA, SİHA, köprü, yol, baraj, lokanta dolu, restoran dolu, kafe dolu, pastane dolu, ekonomi iyi diyorlar ona. Ne dersin onlara?
Herkesin banka borçlanmasına bir baksınlar. Ekonomi nasıl iyi olacak?
Banka borçlarıyla karta geçiniyorlar.
Evet, tabii.
Nasılsınız?
İyi, vallahi iyi olmaya çalışıyoruz ama mem- memleket Kastamonu.
Memleket nere Hacı abi? Selam olsun Kastamonu'ya. Neresinde? Ben askerim Karabük'te.
Pınar, Pınar, Pınarbaşı.
Gittim Pınarbaşı'na. Karabük'te askerdim.
Ha, çok güzel, çok güzel yer.
Çok güzeller, yeşillik.
Güzel ama bütün ormanımız, şey, tarlalarımız ormana bastı. Diyorduk.
Peki Sayın Başkanım doğru. AK Parti'nin yirmi iki yıllık ülke tek başına yönetiyor. Memnun musunuz değil misiniz AK Parti?
Kesinlikle diyelim. Birinci dönemde memnundum.
E onlar diyor ki köprü, İHA, SİHA, yol, lokanta dolu, restoran dolu, bir sürü uçurduk diyorlar.
Bakın beyefendi, şu andaki bu Avrasya'yı, Avrasya'nın şeysi, planı rahmetli Ecevit'in önerisiydi.
Plan olabilir diyor. Abdülhamit de söylemiş. Yapan önemli diyor.
Yaptın da ne oldu? Kimin, neyle yaptın?
Yap işlet devretti.
Yüzük vardı bir tane. Yüzüğüne mi yaptın?
Evet. Yok yap işlet devret. Kuruş para çıkmadan yaptırdık diyorlar.
Ama o da ya işte ama benim torunumu dahi borçla, borçlandırdın ama.
Bir de garanti. Bir de garanti veriyorlar.
Yani ya, yani garanti veriyorsun. Neyi verdin? yüz tane araba geçeceğine seksen tane araba geçiyor. yirmi tane arabanın parasını kim veriyor? Devlet veriyor.
Hazine. Devlet, evet.
Hazine, ama hazine nereden alıyor?
Bizde.
Bana otobandaki parayı zam koyuyor, oradan oraya aktarıyor. Ben, benden alıyor.
Tabii tabii.
Geçmeden köprünün parasını benden alıyor.
Halktan. Ama yine yirmi iki yıldır kazanıyor. Demek ki biliyor dümenleri.
Ama şeyci çok var. Yalaka çok var.
Yalaka çok var.
Yok var.
Partinin adayına oy vereceksiniz efendim.
Yani ben bunu söyleyemem şu anda.
O da cevap. C H P'nin muhalefetten memnun musunuz değil misiniz?
<laughs> Memnunum.
Memnunsunuz. AK Parti'den memnun muyuz değil miyiz? yirmi üç yıldır.
Asla memnun değilim. Asla.
C H P videolarımızı izliyor musunuz?
İzliyoruz diyoruz.
Nasıl buluyorsunuz?
Beğeniyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Başarısınız, sağ olun.
AK Parti yirmi iki yıldır ülkeyi tek başına yönetiyor. Memnun musunuz değil misiniz efendim?
Değilim, muhalifim.
Ama hem oy veriyoruz AK Parti'ye, nasıl oluyor?
AK Parti vermiyorum.
AK Parti dediniz.
Halk Parti.
Halk. Bir dakika.
He, Halk Parti.
Hangi partiye oy vereceksiniz?
Halk Parti.
Cumhuriyet Halk Partisi. Ben hak anladım.
Evet.
C H P'nin muhalefetten memnunsunuz.
Memnunum.
AK Parti yirmi iki yıldır tek başına yönetiyor. Memnun muyuz değil miyiz efendim?
Değilim.
Peki AK Parti yirmi üç iki yıldır tek başına yönetiyor. Memnun musunuz değil misiniz efendim?
Değilim.
En büyük eksiği ne oldu AK Parti'nin?
Ekonomi.
Ekonomi. Tamam. AK Parti'nin yirmi iki yıllık ülke yönetiminden memnun muyuz değil miyiz efendim?
Değiliz.
Değiliz. AK Parti yirmi iki yıldır ülkeyi tek başına yönetiyor.
İcraatlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Gayet de memnunum, evet.
Eleştiri hiçbir tarafı yok mu AK Parti'nin?
Ya illaki vardır. Kimse dört dörtlük olamaz.
Mesela ne eleştirirsiniz siz?
Hata, hataları var. Ee, malum kişilere fazla taviz verdi zamanında.
Sizin ev kendinizin, emeklisiniz, geçiniyor.
Değil, kiralı, kiradayım.
Ha, kiralık.
Evet, kiradayım.
Çok ilginç.
Kiradayım.
Şimdi sizi gömecekler yorumlarda. Bu adam nasıl geçiniyor? Bize de söylesin.
Vallahi istediğini kadar gömün. Ben açık açık.
Bize de söylesin diyecekler.
He?
Çünkü bize bütün emekliler bize tam tersini söylüyor. Et alamıyoruz, köyümüze gidemiyoruz, babamızın mezarına gidemiyoruz.
Vallahi. Gelin evden sonra haftada haftada üç sefer ben etini de alırım, her şeyini de alırım.
Bir bilet iki bin lira. Abi helal olsun sana.
Evet.
Demek ki senin paranda ana baba duası var, bereket var.
Bakın arabamın cezası vardı, onu da yatırdım geliyorum. Gayet de rahat yatırdım.
AK Parti'nin yirmi üç yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz?
iki bin ikide e, gerçekten hani biraz bir şeyler yapmaya dönük şey oldu.
Kaç yıla kadar yaptı?
Ondan e, e, yaklaşık beş on seneye kadar gene iyi şey yaptılar, yaptılar.
Kaç yıl yaptılar?
Ondan sonrası gerçekten ekonomik durumunu zaten insanlar da farkındadır.
on iki senedir yapamıyorlar. Amca gel yanıma.
E, yapamıyorlar.
Yapamıyorlar mı? E diyorlar ki daha bir sene önce seçim oldu, yüzde elli iki aldık. Demek ki yapıyoruz ki alıyoruz diyorlar.
Ya illaki insanların yapı şeyini değiştiremiyorsun. Mantığı iltelisini değiştiremiyorsun.
Farklı. AK Parti yirmi iki yıldır ülkeyi tek başına yönetiyor. Memnun musunuz değil misiniz?
Ee, ilk dört sene güzel yönettiler. Ondan sonra şaşırdılar.
Şaşırdım. Videolarımız denk geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Nasıl buluyorsunuz?
Takip. Muazzam.
Çok teşekkür ederim. AK Parti yirmi üç yıldır ülkeyi tek başına yönetiyor. Memnun musunuz değil misiniz? Eksiği fazlası var mı yok mu?
İlk zamanlar iyiydi.
Şimdi bozuldu.
Şimdi e, memnun değilim.
Peki. AK Parti yirmi üç yıldır tek başına yönetiyor. Memnun musun değil misin? Buyur abi.
Ee, yüzde elli elli.
Merhaba. Elli elli.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Ben siyaset dedim, siz bana kültür sanat lazım. Siz kültür sanatı konuşalım.
Tabii konuşalım.
En son hangi kitabı okudunuz?
En son kitap okudum. Ee, Nutuk'u okudum en son.
Nutuk.
Hı.
Ne zaman okudunuz?
Ne zaman? Dün okudum. Hatta bedava dağıtıyoruz kitapları.
Dün. Çok güzel. Peki AK Parti'nin icraatlerinden memnun musunuz?
Şöyle diyelim.
yirmi üç yıldır tek başına yönetiyor.
Orada şöyle diyelim. Siyasi parti kanunları, seçim kanunları ve ön seçim değişmedikçe kim gelirse gelsin değişen bir şey olmaz.
Gazeteci yazarım, muhabirlik yapıyorum şimdi.
Çok güzel.
Şirinevler'de diyor. C H P'nin muhalefetinden memnun musunuz değil misiniz efendim?
Sade İmamoğlu'nu beğeniyorum. Sade onu.
İmamoğlu.
Sade onu.
AK Parti'nin yirmi üç yıllık ülke yönetiminde memnun musunuz değil misiniz?
Ya memnunduk önce. Tabii ki sonradan bazı şeyler biliyorsun aksamalar oldu. İyi veya kötü gitti olmadı diyebiliriz. Ama onlar da şimdi bu son aşama kadar bir şey uygulamasa yapmasa onlar da aynı.
Tamam.